Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ana oğul kanalımıza hoş geldiniz. Efe Paşam okuldan geldi. Biraz alışveriş yaptık geldik. Şimdi de ben yemek yapacağım ama Efe oturdu. 5 dakika telefonu konuşma oynaması için telefonu verdim. Şöyle evimizi barkımızı güzelce toparladık. Sildik süpürdük diyelim hesabı. Şimdi de birazcık melemenle çorba yapacağım. Efe de burada oturuyor. Sobamın kovalarını doldurdum. Hamza da bahçemizi ne toparlıyor. Ortadaki karsambaları toparlıyor. Biraz işlerimiz vardı. Onları hallettik. Ondan sonra Efe okuldan geldi. Efe'yi de aldık. Birazcık alışveriş yaptık. Şimdi de biraz yemek yapalım. Yemek yaparken mutfağımızda görüşelim canlar. Efe, şş, bak bir bak. Teyzelerine bak. Bir de öpücük at. Şş, bak hadi bana bak. Bak bir bak. Bir kere bak. Bak bir. Beni seviyor mu? Nerede seviyorum? Göster elinden göster. Mutfağıma giderken sabah toparlayıp gitmiştim arkadaşlar. Mutfağımda karşıdan hiçbir şey yok. Sadece şimdi bir menemen yapacağım. Ben bugün vallahi kahvaltı bile yapmadım. Bir bacıma uğradım. Bir çay içtik. Pazardan sonra. Şimdi ne yapacak Rukiye bacınız? Menemen yapacak. Biraz domates biber getireyim. Şöyle. Bunu buraya koyalım. Bu bir. Ondan sonra acaba söyleyeyim. Normalde benim şehrim vardı. Ama bitmiş gibi geliyor. Ben de var diye almadım arkadaşlar ama şehri de bitmiş. Bence bitmiş. Kızlar da söylemedi anne şehriyeni yok diye. Şehriye çorbası yapacaktım. Maalesef şimdilik yapamıyorum.
Şöyle yeşillikler almıştım. Onları da getirdim. Şöyle iki tane domates getirdim. Benim yelek sıcağı hiç çıkasım gelmiyor arkadaşlar. Alışkınlık aynı sır gibi geliyor ben yelek olmayınca. Sırtıma illaki uzun yeleğimi giymem lazım. Yoksa olmuyor. Alışkanlık oluyor. Şöyle döndürelim biraz. El havlumuzu da alalım. Normal orada el bezleri de var ama yine de havlu başkadır. Biberlerimi yıkadım ben canlar. Bunları güzelce doğrayalım. Ev eksiği bitmiyor vallahi. Sadece bir iki hafta gidiyor. Her şey geri bitiyor. Atalar boşa dememiş. Hazıra daha dayanmıyor diye. Rabbim herkesin yardımcısı olsun inşallah. Gerçekten geçim zor. Bayağı zor. Telefonu çalıp bakmam lazım. Evet. Telefonu görüşmemi yaptım. Bizim televizyon 3 gündür göstermiyordu arkadaşlar. Hiçbir görüntüsü yoktu. Akşam bizim burada bir tane Yasin var. Onu çağırdı. O baktırdı. Biraz sonra geleceğim abla, hemen yaparım. Sen bir kaybı yapar, ben içene kadar hemen yaparım dedi. Sağ olsun. Onunla konuştum. Şimdi de melemenimi de yapayım da. Efe Paşam da oynuyor. Leylüş'üm de çalışıyor. Yanına uğradım. Efe'ye bir çiğ köfte yaptı. Ondan sonra Efe yedi yolda gelene kadar. Biz de menemen yiyelim dedik. Normalde aslında benim köftem de vardı. Bak. Onu da yaptım. Hamza sever sulu yemeği. Hiç tadına bile bakmadım daha. Yaptık gittik. Onu da yapalım. Aklıma iyi geldi.
Hatta bu melemenleri de koyabilirim. Ben bunun ağzını örtüm canlar. Sabah bunu ben kızartma yaparım. Şimdi biz köfteye geçelim geri. Bir elimde bir şey şu biberi de doğrayayım. Yemeğimi yaptım. Ne oldum demeyecek, ne olacağım diyecek. Hemen menemenden sulu köfteye geçiş yaptık canlar. Biraz daha kuru gelmişti zaten. Melemeni her zaman yiyor zaten. Şöyle hazırdı. Buzlu bir şekilde. Ben onu hemen şimdi halledeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yağlarım da bitmişmiş. Yağımı da aldım geldim. Tenceremizin altını açtık. Ben bunu soğan aldım dedim. Sonra da bir vazgeçtim. Artık elimizdekini kullanınca alırız. Bir kere menemen de yapın arkadaşlar. Bugünün işini yarına bırakmayalım. Atalar boşa dememiş. Bugünümüzün işini yarına bırakmayalım. Kafamıza ağrı gelmez. O kadar kafam ağrıyor ki vallahi dünden beri. Gece uyuyamadım bile. Sanki kıvrandım böyle yatağın içinde. Bir o tarafa bir o tarafa. Onu da yapalım, onu da yapalım. Yiyen isteyen onu da yesin. Çünkü Leyla köfteyi sevmiyor. Sadece suyunu yiyor. Ona ayrımcılık olmasın. Şöyle tahta kaşığımızı da alalım. Şimdi kabuklarımızı da atalım şuradan. Ondan sonra domatesimizi şuraya koyalım. Çöpümüzü dökelim.
İşte can etmek istemiyorum vallahi. Niye oluyor bugün bilmiyorum. Hani ben çıkalı da böyle oldu. Yemeye başlıyor. Ondan sonra yine unuttuğumuz duruyor. Bir oraya alışıyor, bir oraya. İnsan değişik oluyor gerçekten. Bunlar salça az kalmıştı. Salça da olacak. Böyle şimdi dolanıyordum. Aklıma bir son anda geldi. Hazır yemeğim oldu. Hazır oldu mu? Elime aldım, kurcalamak arkadaşlar. Bir tane soğan doğradım içine. Normal boyda. Zaten içinde her şey var. Oraya da şeyimi koydum. Biberimi koydum, ölüyor. Şöyle. Bu hazır. Şöyle suyumuzu açalım, kaynasın. Kaynar su dökelim. Daha iyi olur. O zaman videomuzun devamında görüşelim canlar. Evet canlar. Yemeğim de şöyle pişti. Hazır. Şöyle sobamı da yaktım.
Bir yer o da değil ya.
Kupur kupur yanıyor.
Orada şey la böyle mal taşıma.
Ondan sonracığıma canlar. Sonra da şöyle patates yıkadım, attım fırına. Evet.
Öz ne lan?
Kalifen neyin, kalifen neyin nesiymiş değil mi?
Neyin nesi neyin? Zoba.
Şimdi zobanı bak, zobayı yaktırdı. Tamam. Patatesiniz var mı?
İçin-
Kestaneniz var mı?
Kestane var kuzum benim de var da. Patates de var yani.
Patates fırına attım.
İyi ettin. İyi etmişsin.
Ama kestane nasıl olacak?
Kestane de gelirken getirecek bir daha gelişine.
Bir daha gelişime getirdik. Neden?
Süpüşü de getirir bir daha hani.
Balık da var evde.
Balık da yedirecek sana, daha ne istiyor?
He.
Diyorum ya la, ben aldım ben koy balığı olmazsa diyor ben eve dıkmam balığı diyor. Ne hamsi ne öbür balamut şeyden.
Koy balığını nerede tutacak o eski şardaları, balamutları?
Ne?
O geçti gari, eski balık kaldı mı? Koyda su yok ki balık olsa.
Ne mi?
Köyde değil ya. Demiş köyde mesela.
Koyda değil ya.
He.
Demiş koyun oralarda ne olur mu bilmiyorum.
Bugün Aksaray'da salı pazarında balık satıyorlardı. Sazanlar, değişik değişik balıklar.
Onlar barajlardan tutuyorlar bilmem.
O hiçbir şey olmaz. Baktım.
Çirkin balık ya.
Hiçbir şey yok hiç. Bir zamanlar şuna gitti yaramam. Bir tane balık yok.
O zaman
Ne mi lan?
Ben gittik kenarlara, pilavla, avla.
videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar.
Ne?
Şimdi diyorum ya.
Bunu da un köftesi yaptım değil mi?
Et köftesi.
Yetti mi?
O tavuk koyusun barağın içinde kıymayı marın var mı?
<laughs> Vallahi esas mı diyor?
Bakalım tadına.
Bakın bakalım.
Evet çok kocaman ne şakarım aşkım. Gir altına. Suranın altına gir oğlum.
Ana!
Kocuğunu çıkart hadi. Sobamız yanıyor.
Bak kiloda ne etti? Gördün kilo kaybetmedi.
Ne lan?
Vallahi kilo kaybetmedi.
Hiç demiyorum aslanım ben ya.
He.
Bunu birden bir.
Bak kaşlar bile ilgilemiyor.
Ne lan?
Eskiden ben de öyleydim. Ayakkabımı bağlayamıyordum.
<laughs>
Vallahi. Var yeşillik ne?
Neşet Ertaş'ın bir türküsü var. <coughs> Altı merdiveni bir atlardım diyor. Şimdi <laughs> şeyi bağlayamaz oldum diyor.
He.
Biliyor musun onu?
Ben duymadım onu hiç.
Niye ki?
Ne bileyim ben can.
Ana bu kuş kurumu da bağlayamaz oldum diyor yani. Neydi la? Kayışımı mı çekemez oldum diyor. Kuş kurumu bağlayamaz mı oldum diyor. Çekmiyor muydun kız?
Mama yiyor mu?
He.
Ana.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şarkı söylüyor dedi.
Hı?
Bırak onu yaptı. Yaptı bırak.
Şimdi diyor 5-6 kişiyi bir atlardım diyor.
Bırak.
Şimdi geriden bahaneli oldum falan diyor ya la. Öyle bir müzik var ya ya.
Tavuk turşusuna bakma ya nasıl demiş yumuşacık.
Hı?
Tavuk turşusuna.
Hı.
Biliyor musun? Ne istiyor? Telefonu. No.
Hı. Hı. Mama.
Karnını doyur. Hı hı. Hı hı.
Uzaklardan bakan ili oldum diyor. Ne? Böyle ezan okunma vaktini bildiriyor o ya.
Yiyor musun?
Hı.
Ne yiyormuş mu?
Köfte.
Bence olmamış. Sence olmuş mu Hamza?
Hı.
Niye olmamış?
<laughs> Bunun bir şeysi eksik ya. Tuzu mu?
Aslında bana da tuzlu gibi gelir de.
He.
Hı?
Biz tuzlu aramazdık ki bunlar. Getirir mi?
Esas mı?
Vallahi biz tuzlu aramazdık.
Tuzu eksik olmuş. Öyle değil mi Hamza?
Hamza tuzlu getir lan. Şimdi eve ben şey...
Sence olmuş mu Hamza?
Kelimesini girdi.
Hı?
Biz tuz aramaz ki. Salçanın tuzuyla yiyip atar vallahi biz yapmazdık tuz.
Vallahi ben de tuzsuz hiç yiyemem.
Tuzlu adamı kilo aldırıyormuş ha.
Ne mi?
Tabii.
Boyuna şey çekiyor anam. Sen ne oluyor bu ya?
Al bakayım.
Boyuna diyor şey çekiyor adam ne oluyor bu diyor.
Oy anam anam.
Hamza.
Hı?
Tuz.
At aslanım bir at şuna.
At kız. Versen.
Hı?
Biz tuzlu istemez.
Esas mı diyor?
Vallahi biz böyle yedik.
Ben de vallahi tuzsuz yiyemedik ya.
Biz tuzlu şekeri kullanmaz.
Ana.
Vallahi.
O nasıl laf?
Çayımıza kahvemize şeker atmazdık. Yemeğimize de tuz atmazdık.
Hı?
Telefon istiyor bunu. Ay gülüşüne bale bale bale.
Ne diyorsunuz?
Telefona gülüyor.
Ne mi? <laughs> Şuna bağır bağır.
Güler.
Hı? Güzel tamam.
Yazma diyor.
Şarjım bitmiş.
Hadi. Nasıl seviyorsun aslanım yeşilliği? <laughs>
Yeşillik sevilmez mi arkadaş?
Sizin de şeyiniz hep yeşillikle. Allah baban hep bunu yiyecek. Çıtlık yer.
Onu çoksa pırasa yiyor ya.
Hı?
Sen de bu yemez bak hele. Bak hele bak hele.
<laughs>
Ama gerçekten bu çorba işte.
Aynen.
Bunu öldüreceklerdi YouTube'da.
Valla.
<laughs> Aha. Gördüm.
Kim?
Yasin.
Vallahi mi?
Diyorsun.
Selamünaleyküm.
Gel gel.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Kaynanan severmiş gel.
Bir misafir daha geliyor ya.
Ne mi?
Yaz buraya bastı.
Hangisi?
Şu kapatma yeri var ya şurada.
Şu.
Yasin gel o.
Ha oraya. Evet arkadaşlar biz tam yemek yerken televizyonumuzun tamircisi geldi. Televizyonumuzu yaptı. Fazla bozuk yokmuş. Sadece bir güncelleme gerekiyormuş. Sağ olsun yaptı gitti. Ondan sonra Hamza da fazla yemek yemedi.
Zaten öyle ben aşırı yiyen bir tip değil. O da tok doyum gibi oldu herhalde. O yüzden onun tabağı aldı. Şöyle yemeğimizi geri boşaltayım. Şunu da şuraya. Yemeklerimizi yerine dökelim. Yarına girik. Şöyle bulaşığımızı da şuraya alalım. Ondan sonracığıma domates, biber var. Onu da şöyle koyuyorum. Şöyle yeşilliğim de çok güzel oldu. Efe'nin ikimiz valla yarım ekmeğin yarısını bitiremedik. Size öyle söyleyeyim. Yiyemedim bile doğru dürüst. Efe de pek can istemedi. Çünkü atıştırdı da. Galiba ondan istemedi. Yani o kadar aşırı abartacak kadar yemedik. Ama yine de mecbur. Sofra seriliyor. Sofra seriliyor, yemek yeniyor. Canlar. Şu soframızı da Hamza buraya koymuş. Sağ olsun. Yardım etti. Beraber yaptık. Çektik gittik diyelim hesabı. Şöyle. Kaşıklar da dolmuş güzel. Leyla'ya da meleme yaptım. O da gelir onu yer. Onun şeyinin fazla işi olmuyor. Şimdi yine derler ki suyu çok kullanıyorum, dikkat et. Normalde suyu çok kullanmıyorum ama böyle gibi geliyor. Ne kadar kullanacağım biliyorum artık. Şimdi de yani bulaşığı da bulaşığına döndürüp de olmuyor. İlla ki sudan geçecek.
Yarın Efe'nin azlığı yok. Aksaray'a gidecek Efe. Ondan sonra bulaşıklarımı toplayalım. Galiba Derman bacım da gelecek. Onlar aradılar. Bunlar hep sudan geçsin, tertemiz bir çıksın. Ondan sonra yemeği büyük bakırda pişir dedim. Şöyle küçük tenceremi alalım. Şu kapağı şöyle örtelim. Ben bunu buna döküm arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşelim canlar. Evet arkadaşlar yemeğimizi yedik. Kahvemizi içtik. Şimdi de meyve getirdim. Biraz da meyve yiyorlar. Bunun ikisi hala oğlu arkadaşlar.
He.
Yabancı değil yani. Hamza'nın halasının oğlu olur.
Teyzesini diyor.
Teyzesinin oğluymuş pardon.
<laughs> Haloğlu canım.
He.
Koyulacak haloğlu neyi?
Bu rejim yapıyor yaz. <laughs>
Sen söylüyor. Gidelim dedim de yapsam kilo alıyorum ana. <laughs>
Yani Aksaray'a gidince lokantaya girmeyeceksin değil mi?
Tek çorba içer geldik ya.
Ha ne mi?
Neyi?
Bundan kurtuluş yok arkadaşlar. Yemek yemese çorba içer. Çorba yemese tatlı yer.
Çorbasıydı, tatlısıydı, dondurmasıydı değil mi lan?
Ne canım?
Burada... Aslında arkadaşlar Hamza bizden daha iştahlı ama bu daha çok yer.
He.
Bu diyor ki yazıp ben diyor yiyemiyorum Rukiye diyor. Ben de hesap benim de diyor ki doyduktan sonra bir çocuk kadar <laughs> yiyemiyorum diyor.
<laughs> Ben ne diyor hesap ben?
Vallahi hesap belli ben de yiyemiyorum deyince bana öyle diyor.
Sen diyor. Ekmekten açtan kaldım mı ne yani?
Şu fırmayı kim yuttu diyor hemen?
Ne?
Fırmayı kim yuttu?
Ne? Ana. O nasıl laf? <laughs> Kim gitti ne diyorlar bu?
İlahi diyor.
<laughs>
Efe ne yiyor oğlum? Anne diyene. Annem. Bak bir bak teyzelerine bak bir bak. Bay bay. Efe'nin annesi geldi değil mi?
He. <laughs> Tabii.
Babası da geldi. Ne yazmışlar biliyor musun? Efe sanki babasına kus gibi davrandı yazmışlar. Dün beni kucakladı öptü de sana gelince de geri döndü bay bay yaptı ya.
Nasıl gidiyor?
İyi.
İşler güçler.
İyi canım. <laughs>
Bizim televizyon yapıldı arkadaşlar ama bunun televizyonu yapılmamış yazık.
Şuna bak var mı?
Yok, ona bir kuşa benzetecek Türkiye'de.
Bir kuşa benzetelim millet diyor. Yasin yıkılıyor güleceğim diye.
Ne ya?
Az kalsın bunu düveceğiz az kaldı diye. <laughs> Zıngı zıngına geldiydi.
Nasıl duyacak duyarsın ben?
Maviş'in de selamı var.
Hı?
Çöplerimizi çıkartmış.
Kim?
Maviş. Rukuş çöplerini çıkarttım yazmış. Allah razı olsun.
Ay. Benim cebimde ceviz vardı oğlum.
Bak.
Valla.
Bana ceviz veriyor. İlle ceviz diyor. Ben de Hüseyin abimin mi diyorum? Yok diyor.
Kendim aldım ya gulaştan.
Hüseyin abim hocaya 8 çuval şey vermiş, ceviz vermiş.
6 çuval 6.
6 diyor bak.
6.
Hoca
6 çuval hoca baktı diye vermiş. Kime lan yarısında kendi sattı, yarısında birine vermiş arkadaş. Ne dedi la?
biz hiç vallahi biz bir tane bile görmedik arkadaş.
Ya siz görmediniz de ben de aldım yani, satın aldım 100 liraya.
Heyecan sen dedin satın aldım diye de.
He, ben satın aldım ya.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim.
He.
Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Yarın yine bu üçlü grup Aksaray'da buna çorba içireceğim. Bakalım. Ya bizi lokantacı kovalar.
He. <laughs>
Ekmeğin parasını ödeyin de çorba benden olsun diye. <laughs>
Allah'ım yarabbim.
Bizim köylü birine demişlermiş Hamzale. Ne demişler?
Kime gidirirdi la?
Hüseyin ağaları.
He?
Hani adam demiş ya çorbalar benden olsun da siz bir kalkın gidin hele şuradan diye.
O ekmeğin parasını birin demiş hele.
O hesap yani bizi ya bir lokantadan kovalarlar. <laughs> Hadi kapanışımızı yap.
Ayva çiçek açmış.
He.
Baraya yaz mı gelecek?
Yaz mı gelecek?
Ha.
Araya onda <laughs> nasıl
Efe. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
<laughs> Neşet Ertaş'ın türküsüyle o da la.
Yandım anam yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni.
Ağzın dolu Efe. Efe ağzın dolu. Yo Efe.
Maş.
Yarınki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ha?
Efe'nin Hamza'nın mücadelesi.
Hop, hop, hop.
Öbürünü alıyor, öbürünü sokuyor.
Hadi kesin, özel kesin.